Çarkıfelek meyvesi nedir? Çarkıfelek meyvesinin yararları nelerdir? Saat çiçeği olarak da bilinen çarkıfelek meyvesi, meyve suyu, kokteyl, tatlı, dondurma ve meyve salatalarında kullanılıyor. Farklı lezzetiyle çok sevilen çarkıfelek meyvesi, şifa kaynağı mucize etkisiyle tercih ediliyor. Çarkıfelekgiller familyasının örnek bitkisidir. Saat çiçeği olarak da bilinir. Anayurdu tropikal Amerika'dır. Anayurdundan dünya yayılmış dört yüz kadar türü vardır. Sürüngen bir bitkidir. beş yedi parçalı koyu yeşil yapraktan yaz boyunca açan çiçekleri erguvani, pembe, mavi ya da kırmızı renklidir. Meyvesinin kabuğu sarı ya da mordur. Dış yüzeyi pürüzsüzdür. Çarkıfelek meyvesi meyve suyu, kokteyl, tatlı, dondurma ve meyve salatalarında kullanarak tüketilir. Çarkıfelek meyvesi C vitamini, B bir vitamini, B iki vitamini, B beş vitamini, kalsiyum, fosfor ve protein açısından zengin bir meyvedir. Ayrıca çarkıfelek bitkisi harmin, harmal, harman ve pasiflor adı verilen alkaloidleri, flavan, glikozit ve sterol adlı maddeler içerir. Pasiflora meyvesi stres ve uykusuzluk semptomlarına karşı tüm dünya ülkelerinde kullanılıyor. İdrar yolları hastalıklarına karşı yararlı. Ağrı kesici özelliği var. Aynı zamanda spazm ve kramplara karşı faydalı. Pasiflora meyvesinden üretilen ve eczanelerde satılan şurup sakinleştirici amacıyla kullanılıyor. Menopoz döneminde yaşanan sıkıntılara karşı yararlı. Kemikleri güçlendiriyor. Çarkıfelek meyvesi üst kısmı gök içerisinde ise çekirdekleri bulunan egzotik bir bitki. Kökeni Güney Afrika'dır. Ancak ancak daha gök türleri ve sarı tonları vardır. Bunlar Yeni Zelanda ve Hawaii türleridir. Aşağı yukarı aynı tada sahip olsalar da gök cinsi daha sulu ve asitlidir. Bu meyve yüzde seksen beş doksan oranlarında nemli yerlerde muhafaza edilmelidir. Kısa sürede bozulacağından mümkün olduğunca erken sürede tüketilmesi önerilir. Kabuğu soyularak tüketilir. Çekirdekleri de potasyum, kalsiyum ve birçok vitamin ve mineral bakımından zengin. Vücudunuzun demir gereksinimini büyük oranda karşılar. Lif bakımından da hayli bereketlidir. Cinsel arzuyu artırdığı için tutku meyvesi olarak da ifade edilir. Cinsel gücü artıran ilaçların yapımında bu meyvelerden yararlanır. Kokusu uzun zaman nefesinizi ferah tutar. Aynı zamanda kan dolaşımına faydalı. Çarkıfelek ailesine ait olan ve bilimsel adı Passiflora edulis olan tutku meyvesi uykusuzluk durumunda stres, anksiyete ve depresyon gibi psikolojik olumsuzluklarda serotonin seviyesinde yükselme sağlayan doğal bir sakinleştirici. Serotonin yükselmesi mutluluk hissini artıracaktır. Bu hisle bağlantılı olarak cinsel gücü de destekleyecektir. Bitkisel tedavilerde yapılan stres yönetiminde sakinleştiricide bu meyvenin özlerinden yararlanıldığı düşünüldüğünde meyvenin doğal olarak da tüketilmesi öneriliyor.
Tadı nasıl? Kıvamı ve aroması oldukça benzersiz olan çarkıfelek meyvesinin mor renkli bir dış kabuğu var. Bu kabuğun içerisinde sulu jöle benzeri ancak ferahlatıcı bir meyve özü var. Çarkıfelek meyvesinin çekirdekleri çıtır çıtır yenilebilir cinsten. Çarkıfelek bitkisinin içerisinde bulunan maddeler nelerdir? Alkaloidler, kumarin, glikoz, harmalol, mayitol, rafinos, steroller, viteksin, apigenin, flavonoidler, reçine, harman alkaloidler, saponaretin, stigmasterol, sükraz, karbonhidratlar, fruktoz, harmalin, harmin arentin, saponarin, sitosterol ve ambeliferon.